Herkese merhaba gençlik. Bu videomda size arkadaşa araba verme yöntemini göstereceğim. Ve aktif olan diğer bir tane daha var, asansör taktiği. Onun da videosunu bu videonun altına ekleyeceğim arkadaşlar. Bir de aktif olan araba kopyalama olan videoları da bu videonun altına ekleyeceğim. Onları da bulabilirsiniz. Şimdi bu videomuzda size şöyle söyleyeyim. Para da kasabilirsiniz. Yani arkadaşlarınıza EC verip, hani EC'leri verdikten sonra arkadaşlarınızı satıp ondan para kasabilir ya da arkadaşınız size verebilir. Ya da herhangi bir modlu araba birbirinize vermek istiyorsanız bu yöntemlerle birbirinize verebilirsiniz. Şimdi bu videomuz aslında önceden de aktifti. Sadece biraz değişti ama fazla bir değişen bir şey yok. Size bunu ben tekrarını detaylı bir şekilde göstereceğim. Şöyle ilk önce bir kendinizi Free Aim'e alıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlardan bakın şöyle göstereyim size. İkisinin ortasında bu Free Aim olması gerekiyor. Bunu ya Story'den yapabilirsiniz ya da Creator'a gidip Free Aim'i almanızı tavsiye ederim. Arkadaşa katıl yapmaya gelince bu yöntem olduğunda daha kolaylıkla siz de aynı free aim'de olmayan birini bulabilirsiniz. Şimdi fazla da uzatmadan taktiğimize başlayalım. Gördüğünüz gibi şu an Friends Lobby'deyim. Bir tane yardım edecek arkadaşınız lazım size. Arkadaşınız şöyle göstereyim size. Titan görevini açıyor ve görevin içinde bekliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen ben size onu. Bunu yapacak olan kişi arkadaşınız yapıyor. Yani aracı verecek olan kişi görevlere gidiyor. Ardından misyonlar deyip Titan görevinin içine girecek. Aynı bu şekilde biz kendimizi glitch'e sokana kadar bu görevin menüsünde beklemesi gerekiyor. Bakın aynen bu şekilde biz kendimizi aktife sokana kadar bu görevde beklemesi gerekiyor. Şimdi ben çıkayım, bir gösterdim zaten. Arkadaşımız şimdi göreve girsin. Ondan sonra siz Arena War'a giriyorsunuz. Arena War'a girdikten sonra arkadaşlar herhangi bir tane araca, Arena War'ın içinde olması şart. Fark etmiyor. Önemli olan Arena War'dan bir tane araca binip dışarıya çıkıyorsunuz.
Ben şimdi burada herhangi bir aracıma biniyorum ve dışarıya çıkıyorum. Şimdi burada biraz zamanlamayı tutturmanız gerekiyor. Fazla bir zorluğu yok aslında. Yapmadan önce arka planda şu anda lobimizde olan arkadaşımıza şöyle gidelim. İki kez PlayStation 4 tuşuna bastığımızda ona katıl menüsünde ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Arka planda da az önce dediğim gibi. Bunu ayarladıysanız şimdi burada yapmanız gerekenler şu sol tarafta 3 tane mavi konteyneri görüyorsunuz zaten. Aşağı yukarı ortadaki konteynere kadar gaz tuşuna basıyorsunuz. Tam oraya geldiğinde garajın kapısına yaklaşırken gaz tuşundan elinizi bırakıp iki kez PlayStation 4 tuşuna basıyorsunuz ve arkadaşınıza katıl yapıp bütün gelen uyarıları onaylıyorsunuz X ile. Ondan sonra da zaten zamanlamayı tutturduysanız siyah beyaz ekran takılır gibi oluyor. Ardından da sizi göreve atması gerekiyor. Şimdi ben bu söylediklerimi bir uyguluyorum hızlı bir şekilde. Bakın gaza basıyorum, bıraktım arkadaşım. Bütün gelen uyarıları onayladım. Gördüğünüz gibi siyah beyaz oldu. Şimdi bu siyah beyaz olmadıysa tekrarlamanız gerekiyor. Eğer ki siyah beyazı gördüyseniz aynı benim gibi göreve atacaktır. Şimdi yuvarlakla görevden çıkacağım. Çıktıktan sonra bakın şu anda normal bir şekilde karakterim gördüğünüz gibi sadece kart kaybı oldu aşağıda, sol aşağıda. Eğer ki burada görünmez olsaydınız arkadaşlar, yani karakterinizi görmüyorsanız, oyun donmuş bir şekilde olsaydı ne yapıyorsunuz? Arkadaşınızın görevine tekrar katılıp ardından yuvarlakla çıkıyorsunuz. Ondan sonra zaten aynı şu anda benim karakterim gibi karakteriniz normal bir şekilde görünecektir. Şimdi burada direktmen aracı alacağımız kısma gideceğiz. Yani evet, şu anda bakın şöyle hemen kartta göstereyim. Bakın buraya doğru geldim arkadaşlar. Yoldan herhangi bir araçla da gelebilirsiniz. Fark etmiyor. Buraya geliyorsunuz tam benim bulunduğum noktaya. Buraya geldikten sonra şimdi burada tırımızı çağıracağız. Tırımız aşağı yukarı buraya doğru gelecektir. Şimdi şöyle ağacın yanındayım bakın. Touchpad'imize basalım, ardından MOC'mizi yani tırımızı ilk bir şöyle çağırıyoruz.
Bakın gördüğünüz gibi tırımız dediğim noktaya geldi, ara sokağa. Şimdi bir de tırımızın arkasında herhangi bir aracınız olabilir istemediğiniz ya da internetten direktmen tırın arkasına LG satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yere bakalım şöyle. Ardından tırımın arkasındaki aracı da çağırıyorum. Benim dediğim gibi istemediğim herhangi bir araç var içinde. Şimdi onu şöyle çağır yapıyorum. Ya da az önce belirttiğim gibi LG'yi direktmen tırın arkasına satın alabilirsiniz burada. Ama glitch'teyken tırın arkasına hemen girmeyin. Bazen glitch'iniz bozulabilir arkadaşlar. Bunu da belirteyim şimdilik. Şöyle aracımızı çağırdık. Aracımız gelmiş. Ben şu anda Krieger'ım var. Bunu kullanacağım. Evet, şimdi burada bakın. Arkadaşımız yapıyor bunu, siz değil. Şöyle aşağı yön tuşuna basınca bakın sağ aşağıda Franklin, Michael'ı falan görüyorsunuz, story karakterlerini. Bunların birinin üstünde gelip bırakıyorsunuz arkadaşlar. Ardından böyle bir siyah ekran geliyor. Siyah ekranda bu aynı şekilde bu menüde arkadaşınız bekliyor. Şimdi buraya kadar her şey tamamsa devam gösteriyorum. Arkadaşımız dediğim gibi o ekranda bekliyor. Şimdi biz buraya geliyoruz. Burada arkadaşlar sağ yöne basıyorum. Bakın şimdi oyun direktmen arkadaşımızı kendiliğinden arabadan indirecektir. İndirdikten sonra biz arabayı şöyle biraz tırdan uzak bir yere park ediyoruz. Yakın park ederseniz mavi nokta tırın arkasında kayboluyor. Onun için biraz uzak bir yere koyun. Ardından mavi noktaya geliyorsunuz tırın arkasına ve üsttekini bir kez onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra arkadaşlar sizi siyah ekranda böyle takılı bırakacaktır oyun. Şimdi burada yapmanız gerekenler, siz de aynı frame'de olmayan bir arkadaşınıza katıl yapıyorsunuz. Ben gideyim katılayım şimdilik. Katıldım. İlk uyarıyı bekliyoruz. İlk uyarı geldikten sonra iki kez PlayStation 4 logosunun üstüne basıp tekrar o kişiye katıl yapıyorum.
Bakın target mod diye ikinci uyarı geldi. Bunu yuvarlak yapıyorsunuz. Ardından görünmez olduğunuzdan sonra direktmen arkadaşınızdan almak istediğiniz araca doğru gidip biniyorsunuz ve araç artık sizin olmuş oluyor arkadaşlar. Bu yöntemle de dediğim gibi EC verebilirsiniz ya da alabilirsiniz ya da herhangi bir modlu bir aracıları arkadaşlarınızdan alıp verebilirsiniz. Uçaklar da oluyor, hepsi oluyor arkadaşlar. Yoldan herhangi bir araçlar da oluyor. Taktiğimiz, yöntemimiz bu. Videonun altına da zaten bütün aktif olan arkadaşa araba verme ve araba kopyalama videolarını bu videonun altına ekleyeceğim. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Umarım hoşunuza gider. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere.